Değerli CRI Türk takipçileri, pandemi koşullarında evden gerçekleştirdiğimiz Uzak Doğu'dan Esintiler programına hoş geldiniz. Çin'de son yıllarda yerel markaların gençler arasında popülerleşmesiyle birlikte İmparatorluk dönemine ait kıyafetlerde tekrar moda oldu. Çin'de geleneksel kıyafete ilgi gösterenlerin sayısındaki artışla birlikte ilgili piyasada da hızla büyüme eğilimi yaşanıyor. Seyahate çıkarken Han kıyafeti giymek Çinli gençler arasında artık yeni bir moda haline geldi. Söz konusu geleneksel giysiler Çin tarihinde esas olarak Hanların yaşadığı bölgelerde yaygın olduğu için Han kıyafeti olarak biliniyor. Han kıyafeti önceleri Çin'in geleneksel kıyafet kültürüyle ilgili küçük gruplar arasında yaygınken bugünlerde gittikçe daha fazla insan tarafından ilgi görüyor. Verilere göre geçen sene Çin'de Han kıyafetlerinin piyasa değeri 6 milyar 360 milyon yuana, yani 978 milyon ABD dolarına ulaştı. Özellikle bu yıl Han kıyafetine yönelik talep bir hayli arttı. Birçok turistik noktada Han kıyafeti kiralama merkezleri bulunuyor. Çin'de kısa bir süre önce geride bırakılan Ejderha Kayığı Bayramı sırasında ülkenin birçok bölgesinde bayram etkinlikleri düzenlendi. Birçok turist de gezilerini Han kıyafeti içinde gerçekleştirdi. Han kıyafetlerine artan taleple birlikte Şanghay kentinin Cao ilçesi de sosyal medyada en çok konuşulan konular arasında yerini aldı. Bunun en önemli nedeni Cao ilçesinin ülkede en fazla han kıyafeti üreten yer olması. Cao ilçesinde han kıyafetiyle ilgili işletmelerin sayısı yaklaşık 2000'e çıktı. Bahse konu işletmeler tarafından gerçekleştirilen han kıyafeti üretim hacmi ulusal piyasanın 1/3'ünü oluşturuyor. Bu kıyafetlerin fiyatları 100 ila 300 yuan arasında değişmekte. Cao ilçesinde kostüm üretimi yapan şirketler son yıllarda artan talep karşısında üretimlerini han kıyafeti piyasasına çekmeye başladı. Özellikle bu yıl han kıyafetine yönelik taleplerin artmasıyla birlikte ilçede birçok fabrika ilave mesai yapmak zorunda kaldı. Buna rağmen tedarik talebi hala karşılanamıyor. Çin'in e-ticaret devlerinden Tmall tarafından yayımlanan 2020 Han kıyafetleri tüketim raporuna göre Tmall'dan han kıyafeti satın alanların yaklaşık %80'ini kadınlar oluşturmakta. Öte yandan çocuklara uygun han kıyafetinin tüketiminde de son yıllarda artış yaşanmakta. Bu kıyafetler özellikle çocuk bayramında en favori hediyeler arasında yerini alıyor.
Olimpiyat oyunları hem bireysel hem de ulusal rekabet ve başarılarla ilgilidir. Ama kesinlikle sadece bunlarla ilgili değildir. Olimpiyatlar düzenlendiği kent ile ülkelere siyasi ve ekonomik faydalar sağlar ve bunların daha fazla turist çekmelerine ve kültürlerini daha iyi tanıtmalarına yardım eder. Bu yararlı etkileri çoğunlukla olimpiyat mucizesi ya da olimpiyat etkisi denir. Buna karşın zaten 2020'den bu yıla ertelenen Tokyo Yaz Olimpiyatları ve engelli olimpiyatları Japonya'yı zor duruma soktu. Planlandığı gibi olimpiyatların 23 Temmuz'dan 8 Ağustos'a ve engelli olimpiyatlarının 24 Ağustos'tan 5 Eylül'e kadar ister yapılsın ister yapılmasın bunlar Japon hükümetinin siyasi ve ekonomik beklentileri kadar iyi olmayacaktır. Japonya'nın en çok satan gazetelerinden Asahi Shimbun'un Mayıs ayında yaptırdığı ankete göre katılımcıların %80'den fazlası olimpiyatların bu yaz düzenlenmesini istemiyor. Katılanların %43'ü olimpiyatların ertelenmesi gerektiğini söylerken %40'ı daha da ertelenmesini istiyor. Tokyo Olimpiyatlarının resmi sponsorlarından biri olan Asahi Shimbun gazetesi yayımladığı bir başyazıda Japon Başbakanı Suga'yı olimpiyatları iptal etmeye çağırdı. Başyazıda en büyük önceliğin vatandaşların hayatları, sağlığı ve geçim şartlarını koruyacak bir temel yapının devam ettirilmesi olduğu vurgulandı. Buna karşın büyüyen muhalefete rağmen Uluslararası Olimpiyat Komitesi oyunların yapılacağını açıklayarak Japon hükümetini bir ikileme soktu. Zira oyunlar büyük ihtimalle Japonya'ya fayda getirmeyecek. Japon hükümetinin yıllardır birkaç mali teşvik politikası benimsemesine rağmen ülke ekonomisi hala güçlü bir geri dönüş yaşamadı. 1896'daki ilk modern olimpiyattan bu yana 4 yılda bir yapılan olimpiyatlar iki dünya savaşı nedeniyle sadece 3 kez iptal edildi. Ve ne yazık ki Tokyo Olimpiyatları ister iptal edilsin ister planlandığı gibi yapılsın, olimpiyat ruhunu yaymayı, katılımcıların ve yetkililerin güvenliğini garanti altına almayı ya da Japon ekonomisine yardım etmeyi başaramayacak. Kadir Has Üniversitesi Türkiye Çalışmaları Grubu ve Global Akademi tarafından 2013'ten beri hazırlanan Türk Dış Politikası Kamuoyu Algıları Araştırması'nın 8. versiyonu çevrimiçi bir toplantıyla tanıtıldı. 29 Nisan 21 Mayıs 2021 tarihleri arasında 26 ilde 1000 kişiyle yüz yüze görüşmelerle gerçekleştirilen ankette dış politika konularındaki eğilimler araştırıldı. Çeşitli soruların yöneltildiği araştırmada yabancı devletlerle işbirliği yapılması talebinde en büyük artış Çin özelinde yaşandı. 2020 yılında Türk halkının %11.8'i Beijing yönetimiyle işbirliği yapılmasını isterken bu oran 2021 yılında %23'e çıktı. Amerika Birleşik Devletleri ile işbirliği yapılması talebindeki artış ise geçen yıla göre %3.4 oranında artarak %31.4'e yükseldi. Benzer şekilde en aktif dış politika izlenmesi gereken alanlar arasında en büyük atılımı %33.9 ile Uzak Doğu ve Çin yaptı.
Bu oranın 2020 yılında sadece %6 bandında olması yükselen Asya'nın Türk halkının gündemine girişi olarak yorumlanabilir. Avrupa ise bir sene içerisinde %14.1'lik irtifa kaybı yaşayarak %34.2'ye geriledi. Orta Doğu'da Avrupa gibi dramatik düşüş yaşayan alanlar arasında. 2020'de Türk halkının neredeyse yarısı Orta Doğu'da aktif bir dış politika talep ederken 2021'de bu oran %26.4 olarak kaydedildi. 15 Haziran'da kamuoyuna açıklanan verilere göre Türk halkı ticarette de rotayı Uzak Doğu ve Çin'e kırdı. Ticaretin geliştirilmesi için ilk adres %34.6 ile Uzak Doğu ve Çin olurken bir diğer soruda katılımcıların %61.2'si Türkiye ile Çin arasında ekonomik ilişkilerin geliştirilmesi Türkiye ekonomisi için olumludur yanıtını verdi. Çin'in Türkiye'nin yakın çevresinde ticari açılımlar yapması Türkiye için ekonomik avantaj oluşturur diyenlerin oranı da %53.3 olarak aktarıldı. Araştırmada ayrıca Çin'in yükselişinin Türkiye'ye dönük bir meydan okuma olarak algılanmadığı da göze çarpıyor. Katılımcıların %36.3'ü uluslararası terörizmi Türkiye'nin gelecek 10 yılına damga vuracak dış politika gelişmesi olarak yorumlarken ABD'nin ise en büyük tehdit olduğu konusunda ısrar ediyor. Zira ABD Türkiye'ye tehdit teşkil eden ülkeler sıralamasında bu yılda birinciliği kimseye bırakmazken Azerbaycan'da en yakın dost ülke statüsünü kaybetmedi. Öte yandan araştırmada dünyanın öncü ekonomisi ve en güçlü devleti hangisidir sorusuna katılımcıların büyük çoğunluğu ABD dedi. Buna karşın gelecek 10 yılda öncü ekonomi ve en güçlü devlet hangisi olacak sorularında ABD'nin %7'lik bir düşüş yaşadığı görüldü. Çin'in ise önümüzdeki 10 yılda daha da güçleneceği belirtilirken oranı yükselen ülkeler arasında Hindistan ve Almanya'da yer aldı. Çin'de e-spor oynayanların sayısının bu yıl 425 milyona ulaşmasının beklendiği bildirildi. Yayımlanan 2021 Çin'de e-spor sektörünün gelişimi raporuna göre bu yıl Çin'de e-spor oynayanların sayısının 425 milyona ulaşacağı öngörülüyor. Son 5 yılın Çin'de e-spor sektörünün altın çağı olduğuna vurgu yapılan raporda e-sporun bu süre içinde dar gruplardan çıkarak yaygın bir oyuna dönüştüğüne ve bugün toplumda geniş şekilde popülerleşen bir kültür haline geldiğini işaret ediliyor. Rapora göre bu yıl küresel boyutta e-spor taraftarlarının sayısının 474 milyona çıkması ve e-spor müsabakalarından elde edilen gelirin 1 milyar 84 milyon ABD dolarına ulaşması bekleniyor. Çin 92 milyon 880 bin e-spor taraftarıyla Amerika Birleşik Devletleri ve Brezilya gibi ülkeleri geride bırakarak dünyada en fazla e-spor tutkununa sahip ülke olacak.
CRI Türk. İyi müzik, doğru haber.